Üstü örtülü olarak söylenen bir sözün anlayışı kuvvetli kimselerce anlaşılabileceğini belirtmek.
Arif olan anlar. İçi dışı bir olmayan, dışı süslü içi berbat.
Altı alay, üstü kolay. Telaş ve yorgunluktan yüzü kıpkırmızı kesilmiş.
Alı al, moru mor. Alırken bütün gücünü kullanan ve kolaylık gösteren, verirken ise bin bir güçlük çıkaran.
Alacağına sakin, vereceğine karga. Kazandığını güne güne harcayan, har vurup harman savuran.
Akşamdan kalır sabaha sahur, bir şeyin olabileceğine, bir şeyin yapabileceğine inanmak. Bir şeyin olabileceğine, bir şey yapabileceğine inanmak.
Evet.
Aklı kesmek, olmayacak, gerçekleşmeyecek bir iş uğrunda boşuna çaba sarf etmek.
Akıntıya kürek çekmek, çok zengin, akıllı kimse bilginç.
Akıl kutusu. Daha önce bir konuda anlaşarak aynı şeyi yapmak ya da söylemek.
Ağız birliği etmek, içinden çıkılması oldukça güç bir durumda kalmak.
Açmaza düşmek. Gerektiğinde bir konuya yeniden dönebilme imkanı bırakmak.
Açık kapı bırakmak. Yersiz, yararsız ve boş ve anlamsız şeylere vakit geçirmek.
Avasyetle işgal etmek. Sakin ve yumuşak görünmek birlikte karşısındaki gizliden gizliye korkutmak.
Aba altından sopa göstermek. Hak edildiğinden daha çok alınan pay, en güçlünün aldığı pay.
Aslan payı. Sakıncalı oluşları eşit olan iki karşıt davranıştan birine karar vermemek.
Aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık. Her bakımdan güçlü dediğini yapabilir.
Atı eşkin, kılıcı keskin. Çok şey okumuş, her soruda cevap veren, çok şey bilen.
Ayaklı kütüphane. Bir işin oldukça karışık dolaşık içinden çıkılması güç olduğunu anlatmak için kullanılır.
Bir taşlı, bir taşlı ama bir taşlı birinin taşına. Taşlı birinin taşına.
Evet.
Bıyıklı birinin taşına.
Evet. Soruyu da oku.
Soruyu da mı? Ben böyle. Herkes içinde ve herkes içinde duyurmak, yayılmak.
Sen devam et.
Yani ay içinde duymak ve yaymak, pak ya da duyunmak.
Evet.
Ayyuka çıkmak. İkisi de bir aynı sonuca varan. Ayvaz kasap hep bir hesap. Öfkelenmek, kızıp bağırmak, coşmak.
Ayran kabarmak. İşler iyi gitmek, zorlukları yenerek rahata kavuşmak.
Ayağı dize basmak. İçinde bulunan acı, sıkıntılı, dayanılmaz durumu anlatmak için söylenir.
Ateşten gömlek. Birisiyle yarışmak, özellikle kendisinden üstün birisiyle yarış etmek.
Aşık atmak.